Hepinize karşı suçluyum. Sizi bu duruma düşüren benim.
Böyle şeyler söyleme baba. Bunda senin bir hatan yok.
Roşna doğru söylüyor. Bunda senin hiç suçun yok.
Bu benim hatam. Muskan'ın beni küçük düşürmesini istemedim. Kendi akıl sağlığım için evden ayrılmaya karar verdim. Eve dönüyoruz. Gidip Muskan'dan özür dileyeceğim.
Ama baba, Muskan'dan neden özür dileyeceksin ki?
Sizin iyiliğiniz söz konusuysa zehir bile içerim kızım. Bunu da güle oynaya yaparım. Sizleri böyle sersefil etmeyi göze alamam.
Çayın.
Teşekkür ederim.
Annem ve babam büyük umutlarla geldiler. Bunu onlara yapmaman gerekirdi.
Neden? Ben ne yaptım ki?
Sözlerinle onları incittin.
Bunda yeni ne var? Ve ben ne söylediysem iyilikleri için söyledim. Kabul ediyorum, sözlerim onları incitmiş olabilir. Ama bu vesileyle eve geri dönecekler. Kendi evlerine. Onların bir evi var. Neden sokakta kalsınlar ki? Neden Muskan'a evlerini işgal etme şansı veriyorlar? Benim sözlerimi bu kadar sorun yapacak ne var?
Doğru bir şey yanlış ifade edildiğinde sonuçları da yanlış olur.
Ben ne desem, ne yapsam, ailem hep yanlış anlayacak. O yüzden bunu tartışmayalım. Onlar benim ailem ve onlarla nasıl başa çıkacağım biliyorum. Sen kendini bu meselelerden uzak tut. Anlıyor musun?
Muni, neyin var?
Burada yaşamak istemiyorum Roşna. Gidelim buradan.
Nereye gideceğiz?
Ahmet yok, Arişa yok. Ben çok sıkılıyorum.
Ama Muni, burası bizim evimiz. Burada kalmalıyız.
Hayır, burası bizim değil. Ben yeni bir evde yaşamak istiyorum. Ben gidiyorum.
Ama Muni, ailemiz buradayken nasıl gideriz?
O zaman annem ve babam da bizimle gelsin.
Onları da alırız. Sen hele bir dur bakalım. Sakin ol biraz. Hadi otur. Lütfen.
Söz mü?
Söz. Hadi sakin ol. Hadi otur şimdi. Sen uslu bir kızsın. Hı? Yakında yine oraya gideriz. Tamam mı? <laughs> Aferin.
Canım, eğer bir yanlışımız olduysa, istemeden de olsa, seni kırdıysak, bilmeden seni gücendirdiysek, senden özür diliyoruz canım.
Baba, ne diyorsun sen böyle? Ben senin kızınım. Ve babalar kızlarından özür dilemez. Böyle söyleyerek bana suçlu hissettiriyorsun. Bilal bana bu evden benim yüzümden ayrıldığınızı söylediğinde o kadar çok üzüldüm ki.
Anne! Baba! Ben burada değil, başka bir yerde yaşamak istiyorum.
Anlatmak için çok uğraştım ama dinlemiyor.
Ama neden Muni? Burada yaşamayıp nerede yaşayacaksın?
Neden buraya geldin?
Ne demek Muni? Burası benim evim.
Hayır, burası senin evin değil ve sen hırsızsın. Annemin takı setini çaldın.
Hayır Muni, böyle söyleme. Muskan bir şey çalmadı.
Ben gözlerimle gördüm. Annemin takı seti elindeydi.
Muni, içeri gir.
Ama doğruyu söylüyorum anne.
Muni, Muni tamam.
İçeri gir.
Baba!
Sakin ol.
Muni canım, biz burada yaşayacağız. Başka bir yere gitmeyeceğiz. Roşna onu içeri götür.
Tamam. Tamam Muni, sakin ol. Gel içeri gidelim.
Muskan canım, Muni'nin söylediklerini aldırma sen. Onu görmezden gelmeye çalış.
Merak etme. Muni ne derse desin önemli değil. Zavallı kız ne bilsin, konuşuyor işte. Fatura geldi.
Bu fatura
Neden? Nesi var?
neden bu kadar yüksek?
Bu evde dört klimanın çalıştığını unuttun galiba. Yarın da mutfak alışverişi ve Raziye'nin maaşı ödenecek.
Ama bunları tek başıma nasıl hallederim?
Ben bilmem. Bir şekilde çaresini bulmak zorundasın. Ne diyeceğim? Babanla bir konuşsana.
Ne hakkında?
Ona bu kadar çok masrafı tek başına halledemeyeceğini söyle. Bir kısmını o ödesin.
Bu nasıl olur Muskan?
Ne demek nasıl? Masrafları seninle paylaşmak zorunda. Üstünde çok fazla yük var. Söyle ona.
Babam neyi paylaşabilir ki? Elinde ne var ne yok bize vermişti. Bir emekli maaşı var sadece. Onunla da güç bela Muni'nin ve annemin ilaçlarını alabiliyor.
Bak, senin için sakıncası yoksa benim bir fikrim var.
Neymiş peki?
Amcama söyle çalışsın. Emekli profesörlere özel olarak sektörde çok iyi maaş verdiklerini duydum.
Delirdin mi sen? Babama git çalışma diyeceğim.
Çalışmanın, bir işe yaramanın nesi yanlış Bilal? Üstelik daha düne kadar Kur'an ve Adnan abiye katkı yapıyordu değil mi? Ki o ikisinin maaşı senin aldığından çok fazla.
Hayır Muskan, bu doğru değil. Babamdan çalışmasını isteyemem ben.
Bak, ortada çok ciddi bir sorun var ve ben sana çözüm yolu önerdim. Doğru veya yanlış, buna sen karar verirsin.
Mübarek ol güzel kızım.
Baba, ben düşünüyordum da bir iş bulup çalışabilirim. Lisans eğitimim bittiğinden beri evde oturuyorum. İşe girip çalışırsam birkaç sorun çözülür.
Hayır canım. Ne yani? Ben evde otururken kızım gidip ekmek parası için mi çalışacak? Bu olmaz.
Tek çalışan kız ben miyim? Bu şehirde binlerce kız var. Hepsi ailelerine destek olabilmek için çalışıyor.
Orası öyle canım. Bu doğru. Fakat senin baban henüz ölmedi kızım.
Çok şükür elim ayağım tutuyor. O yüzden buna izin veremem. Senden bu konuyu bir daha açmanı istemiyorum. Israr etmeye kalkma. Bu benim son kararımdır.
Tamam.
Çocuklarını bu yaşta bu kadar düşünürsen olacağı buydu. Her şey ortada. İnsanlar emekli olduktan sonra evlerinde oturur dinlenir. Ama sen iş arıyorsun.
Zahir, eski yaraları konuşmanın yararı yok. Lütfen bana çok çabuk bir iş bul.
Böyle kısa bir zamanda düzgün bir iş bulmak çok zordur.
Bana bir arkadaşının özel üniversite açmak üzere olduğunu söylemiştin.
Evet öyle. Ama bu biraz zaman alacak bir şey.
Ne kadar zaman alır?
Asgari altı ya da sekiz ay. İşin doğrusu şu sıra mali sorunları var. Bu yüzden gecikiyor. Ama sen umudunu kaybetme. Allah'a sığınmaya devam et. O bir çıkış yolu bulacaktır. Sana iş bulmak için uğraşıyorum Celal. Yakında bir sonuç almış oluruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.